Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesini sunar.
Merhabalar, yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de önemli bir konu başlığım olacak, çok önemli bir konuğum olacak. Konu başlığımız ne olacak? Obezite yani şişmanlık olacak. Önceki programlarda bu konuyu zaten işlemiştik. Genel olarak işlemiştik ve nasıl kilo verelim, diyette nasıl kilo verelim, daha çok diyet üzerinden gitmiştik. Bugün farklı bir tedavi şeklini, cerrahi tedaviyi konuşacağız. Evet, yani ameliyatta nasıl kilo verilir? Ve çok önemli bir konuğum var, Profesör Doktor Bilgi Baca. Hoş geldin Bilgi Hocam. Kendisi genel cerrahi uzmanı, aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi ve özellikle bu obezite cerrahisiyle de ilgilenen bir kişi.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Hocam giriş yaptık. Gerçekten obezite çok büyük bir sıkıntı. Ülkemizde de gittikçe artıyor.
Evet.
Özellikle hanımlarda şu anda obezite konusunda Avrupa birincisiyiz. Erkeklerde yükseğe doğru çıkıyoruz ve kilo veremiyoruz. Niye kilo veremiyoruz? Çok sağlıklı yaşayamıyoruz. Diyet yapmak istemiyoruz. Düzensiz yemek istiyoruz. Kilo alınca da ya ben diyet vesaire şu bu yapmadan ben direkt cerrahiyle kilo vereyim diyoruz. Ve kişi ne oluyor? Kapınızı çalıyor. Geldi. Bilgi hocam ben kiloluyum. Beni ameliyat et ve ben kilo vereyim diyor. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz bunlara?
Evet. Dediğiniz gibi Türkiye'de kilo sorunu artık çok önemli düzeye geldi. Yaklaşık 2 milyon obez hasta var. Ben hasta diyorum çünkü obezite aslında bir hastalık.
Hastalık kesinlikle.
Ve bunun sebep olduğu da bir takım hastalıklar da var. Yani obezitenin sebep olduğu da bir takım hastalıklar da var. Sağlık Bakanlığı tabii bu açıdan çok ilgili ve bu nedenle çeşitli programlar başlatıyor ve çeşitli merkezler ve kurullar oluşturuyor. Ve biz de çok önemsememiz gerekiyor obeziteyi. Obezite hastası bize geldiği zaman tabii ki bir takım kriterler var. Bu kriterlerle geliyor.
Tabii o önemli. Şimdi kişi kendini kilolu görebilir ama önemli olan bir de değerlendirme sonucunda gerçekten hani o kilo düzeyini ortaya koymak lazım.
Evet, evet. Biz aslında sağlık için obeziteyi engellememiz gerekiyor. Dolayısıyla bize gelen hastaları kozmetik amaçlı değerlendirmiyoruz hiçbir zaman.
Bilmiyoruz.
Yani hasta ben çok kiloluyum, kilo vermeye geldim demesi bizim cerrahi yapacağımız anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Bir takım kriterler, dünyada da kararlaştırılmış bir takım kriterler var. Bunlar şunlar. Dünya Sağlık Örgütü Vücut kitle indeksi diye bir indeks yayınladı.
Evet, kiloyu boyun karesine bölüyoruz. Ortaya vücut kitle indeksi çıkıyor.
Evet, boyun metrekare, kilonun da kilogram cinsinden olması gerekiyor ve buna göre eğer 35'in üzerindeyse bu indeks, o zaman ekstra başka bir hastalığı var mı yok mu ona bakıyoruz.
İzleyenler için söyledim. Evet, evet.
Bunlardan biri kardiyak hastalıklar, kalp hastalıkları var mı?
Kalp hastalığı var mı?
Uyku apnesi var mı? Eklem ağrıları, diz ağrıları veya ona bağlı osteoartrozlar var mı yok mu? Diyabeti var mı yok mu? Kronik obstrüktif akciğer hastalıkları var mı eşlik eden? Bütün bunlar, kolesterol değerleri vesaire yüksek mi? Hipertansiyonu var mı vesaire. Bunlar da varsa bu hastalarda, bu hastalara cerrahi tedavi önerebiliriz.
Önerebiliriz. Peki mesela bu kişi geldi. Daha önce herhangi bir diyet programına vesaire girmemiş, etmemiş. Yani önce sen git işte bir iç hastalıkları görsün ya da diyet uzmanı görsün, etsin, bir 6 ay kal.
Evet.
Ondan sonra mı gel diyorsunuz yoksa beraber birlikte mi çalışıyorsunuz daha çok?
Bir kere öncelikle hastalara yaklaşımımız şöyle. Biz hemen ameliyat önermiyoruz hastalara. Mutlaka bir programımız var. Bu programa dahil ediyoruz öncelikle. Bu programda psikolojik danışmanlık, diyetisyen ve fizik tedavi bir takım eğitim programı var. Bu Sağlık Bakanlığı'nın da artık ruhsatlandırma aşamasına getirdiği bir program. Bizim merkezimizde de bu programı uygulamaya başladık artık. Bu programa göre belirli bir saat hastalara eğitim veriliyor. Yani kilo vermesi için. Bu sadece vücut kitle indeksi 35 olanlar için değil, 30 olanlar için de geçerli.
Değil. Evet.
Bu program sonrasında hastaların değerlendirmeleri yapılıyor. Hastalar eğer kilo verme eğilimindeyse, kilo veriyorsa bu programla devam ediliyor ve hasta hiçbir zaman ameliyat olmuyor.
Olmuyor.
Ve ideal kilosuna veya kabul edilebilir ideal kilosuna geldiği için ameliyat önermiyoruz. <clears throat> Eğer bu programa uyamazsa hasta ve daha da kilo alırsa bir takım yöntemler ön plana gelebiliyor. Bu öncelikle kilo vermesine yardımcı yöntemler. Eğer vücut kitle indeksi 35'in altındaysa o zaman belki endoskopik işlemler gündeme gelebilir. Balon uygulama gibi vesaire.
Yani şey de var yani cerrahinin alternatifi de var yani endoskopik işler.
İntragastrik balon gibi. Tabii, evet. Endoskopik işlemler gündeme gelebilir. Onun bireyin daha kolay kilo vermesi için. Eğer bunları da aşıyorsa, yani kilosu çok yüksek 35'in hatta 40'ın üzerindeyse o zaman da cerrahi yöntemleri önermek zorundayız. Bu program eğer başarılı olmazsa.
O olmazsa. Hocam biz izleyenler de çoğu izlemiştir. Ağır Yaşamlar diye mesela bir belgesel dizi programı var.
Evet.
Mesela oradaki Yapılan ameliyatlardan önce hastalardan mesela ciddi bir 40-50 kilo verilmesi isteniyor.
Evet.
Öyle ameliyat programına alınıyor.
Evet.
Ben şimdi bakıyorum Türkiye'de 40-50 kilo veren kişiler zaten çoğu ameliyata ihtiyaç kalmıyor.
Evet. Evet.
Size de böyle çok ciddi kilolu 200 kilonun üzerinde hastalar geliyor mu? Yoksa bu daha çok yurt dışında daha mı sık? Yani çünkü ben Türkiye'de gördüğüm genelde ameliyat olan kimseler işte 120-150 kilo arasında olan kimseleri ben gözlemledim.
Tabii ki Amerika kadar sık değil bu süper obezler ama bizim ülkemizde de süper obez hastalarımız var.
Evet.
Onlara da aynı şekilde bu program dahilinde yaklaşmamız gerekiyor. Yani gelin sizi hemen ameliyat edelim olmaz hiçbir şekilde. Öncelikle onların ameliyat sonrası döneme hazırlar mı veya hazır olabilecekler mi bunu görmemiz gerekiyor. Biz hastayı ameliyat ederiz ama ondan sonrasında hasta yemek yemeye devam ederse bu ameliyatın hiçbir faydası olmayacaktır.
Peki hocam şöyle bir şey var. Siz dediniz önce program var. Bu programa uymak lazım.
Evet,
Tabii siz kliniğinizde bunu uyguluyorsunuz. Çoğu dünyada bu uygulanıyor. Bir de maalesef hani bazı tamam hemen gel seni ameliyat edeyim diyen kişiler de olabiliyor.
evet, evet.
Sonuçta kişi bunu duyduğunda hemen o zaman gidip ameliyat olmaması lazım. Ya önce bir program vesaire sorgulaması lazım o zaman yani.
Kesinlikle. Hastalar bize gelen hastalarda eğer hastalar direkt ameliyat olmaya gelmişlerse bunları sorguluyoruz. Yani daha önce diyet yapmış mı, egzersiz programına girmiş mi veya böyle ciddi bir program uygulamış mı? Bunlar eğer yoksa o zaman ameliyat aşamasını hemen uygulamıyoruz.
Hı hı.
Bazı hastalar tabii ki bu programa bile dahil olamayabilirler. Yani yürüyemiyorlardır, evden çıkamıyorlardır. Bu hastalarda da tabii ki bir takım yaklaşımlarımız oluyor. O hastalara da yine kliniğimize davet ederek yapabileceğimiz ameliyat öncesi hazırlıklarını yaptıktan sonra ameliyat ediyoruz bu hastaları. Çünkü bu hastalar o ağırlıkla egzersiz veya bazen de diyet yapamayabiliyorlar. Ama bu hastalarımız daha az sıklıkta olduğu için ön planda bu program dahilinde yapmamız gerekiyor.
Peki hocam ameliyat kararı verdiniz. Şimdi çok da ameliyat çeşitleri benim bildiğim, eminim izleyenler de çoğu kimse biliyordur. Tüp mide çok sık söylenir. İşte gastrik bypass vardır ya da midenin belli bir kısmının alınmasından falan bahsedilir. Hatta bir dönem bayağı bir medyada da yer alınmıştı. İşte ameliyat sonrası kaçaklardan vesaire bahsedildi.
Evet.
Bu ameliyatlar hepsi aslında tek ameliyat mıdır? Yani birinin diğerine üstünlüğü var mıdır? Yani hasta geldiğinde siz neye göre karar veriyorsunuz? Yani bir kişi tüp mide konusunda eğer daha çok ameliyat yapıyorsa direkt onu mu yapıyor yoksa ben bypass mı yapayım diyor. Nasıl karar veriyorsunuz buna?
Obezite alanında tanımlanmış aslında çok fazla ameliyat şekli var.
Var.
Ama en sık yapılan ameliyat şekli günümüzde artık tüp mide ameliyatı. Yani midenin Tüp şekline getirilmesi. Bunu nasıl yapıyoruz? Midenin yaklaşık %80'ini çıkartıyoruz ve hasta daha çok kendisine açlık hissettiren bölgesinin çoğunu çıkartmış oluyoruz. Bir, bu böyle bir özellik nedeniyle hasta daha az yemek yemek istiyor. İki, dar bir midesi olduğu için hastalar çabucak doyabiliyorlar. Çok fazla yeseler de şöyle düşünün, sizin normal bir mideniz var. Bir tencere yemek yiyebilirsiniz kendinizi zorlarsanız ama 3 tencere yemek yiyemezsiniz. Aynı şekilde bu hastalar da bir kap yemek yiyebiliyorlar ama 3 kap yemek yiyemiyorlar. Dolayısıyla bu onları zayıflatıyor. Yani yemeğin az alınması ve açlık hissinin olmaması bu hastalarımızı zayıflatıyor.
Peki sindirimi bozuyor mu hocam? Bu sonuçta siz mideyi sindirim, hani ağızda başlayan sindirim mide önemli bir etken sonuçta. Sindirimin büyük kısmı midede de oluyor. Siz mideyi devreden çıkarmış oldunuz ve alınan gıdalarda sindirimle alakalı bir sıkıntı yaşıyor mu hastalar?
Evet. Tüp mide ameliyatı aslında bu ameliyatlar arasında en az sindirimi bozan ameliyatlardan bir tanesi. Tabii ki midenin bir kısmını çıkarttığımız zaman bir takım eksiklikler olabiliyor hastalarda.
Benim aklıma direkt B12 vitamini geliyor mesela.
Tabii.
B12'nin emilimi bozuluyor mu mesela bu tür hastalarda?
B12 vitamini kontrollerini yapıyoruz. Genellikle çok fazla düşmüyor ama yine de düşerse de takviye edilebilir bir B12 vitamini.
Düşmüyor.
Demir eksikliği olabiliyor. Demir eksikliğini de yine takviye edebiliyoruz. Onun dışında çok ciddi bir eksiklik, bir takım küçük elementlerden, çinko vesaire bunlarda eksiklikler olabiliyor ama tüp midede bunların eksikleri en az olan ameliyat. Ama tabii bu eksikler oluyor da peki faydası olmuyor mu? Çok çok daha fazla faydaları var tabii ki. Dolayısıyla bir tüp mide ameliyatı yaptığınız zaman hasta belki B12 vitamini ve demir kullanacak ama kesin de değil. Yani ilerleyen aylarda bu ihtiyaç da azalıyor ve artık ilaç kullanmamaya başlıyor.
Evet.
Diğer taraftan tansiyon ilacını bırakacak veya azaltacak. Eğer şeker için bir ilaç alıyorsa onu azaltacak veya kesecek. Kalple ilgili aldığı ilaçları azaltacak.
Hocam şöyle bir örnek vereyim. Bu kolesterolle ilgili çıkardığımız kitapta mesela bu tüp mide ameliyatı olanlarla ilgili de ben bir araştırma okumuştum. Yani ameliyattan sonra zaten ilk 6 ayda ciddi bir kilo verimi oluyor ve kolesterol ilacını bırakan çok hasta olmuş.
Evet, evet,
Yani ciddi bir düşüş sağlamış. Yani kolesterol konusunda da bir faydası var. Yani bakıldığında bütün vücudun metabolizmasına ciddi bir fayda sağlıyor aslında.
evet.
Mutlaka yani ufak tefek sıkıntılar olacak ama anladığım kadarıyla şu anda artık tüp mide olayı bu obezite cerrahisinde temel yöntem olma durumuna doğru gidiyor.
Evet, en sık yapılan temel yöntemlerden bir tanesi. Eskiden kelepçe denen mideye bir balon, bant daha doğrusu şişirilebilir bir bant konuyordu.
Evet.
Mideyi daraltan bir tedaviydi. Artık bu günümüzde Neredeyse hiç yapılmıyor, öyle söyleyeyim. Yurt dışında yapılan klinikler var. Türkiye'de de belki çok nadir olarak yapılıyordur. Ama bunun komplikasyonları çok yüksek olduğu için artık bu ameliyat yapılmıyor. Gastrik bypass ameliyatı var. Gastrik bypass da yine bu tüp mide ameliyatıyla karşılaştırdığımızda çok ciddi farklar oluşmadığı için arada daha çok şekerle ilgili problemleri olan diyabetik hastalarda veya insülin direnci olan hastalarda, ciddi reflü hastalığı olan hastalarda gastrik bypass tercih edilebilir. Ama
Yani orada alternatif bir yol mu oluşturuluyor gastrik bypass'ta? Yani mide kalan küçülüyor.
mide küçültülüyor. Midede herhangi bir eksiklik yaratılmadan midenin yaklaşık bir mandalina veya pimpon topu kadar olan bir kısmı kalıyor. Ve bu ince bağırsağın ilerisine bir yere bağlanıyor.
Yani aslında burada mide pas geçilmiyor. Bypass deyince biz hep kardiyologlar alışmışızdır kalp ameliyatlarından işte damarı farklı bir noktanın alt tarafa bağlanması.
Evet.
Yani gastrik bypass'ta da aslında mide küçültüyor.
Mide küçültüyor ama midenin büyük bir bölümü bypass ediliyor.
Evet. Bypass ediliyor. Ha.
Evet, yani öyle diyebiliriz aslında.
Evet, evet. O şekilde yapılıyor. Peki hocam, özellikle kelepçe yöntemi çok sıkı komplikasyonlar nedeniyle terk edildi dediniz. Bu yeni ameliyat çeşitlerinde komplikasyonlar sık gözleniyor mu?
Evet.
En sık gözlediğiniz komplikasyonlar nelerdir? Bunlar güvenilir ameliyatlar mıdır?
Şöyle söyleyeyim, obezite ameliyatı hastalar hep korkarlar. Ben sapasağlam insanım, neden ameliyat olayım ve başıma bir iş gelirse neden durup dururken bu iş gelsin başıma? Aslında şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Şu anda hastanın belirli risk faktörleri var. Tansiyon, kalp, şeker vesaire hastalığı var. Bir tarafta obezite, metabolik bir hastalığı var. Bir tarafta da bir ameliyatın riskleri var.
Var.
Bunları karşılaştırdığımızda ameliyatın riskleri bu risklerin çok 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 azında. Yani çok daha az riskli.
Evet. Yani terazide yani riskler daha çok ağır basıyor.
Evet. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Ameliyatta o riskleri bayağı bir azaltıyorsunuz.
Tabii. Ameliyatın risklerine gelecek olursak tabii ki sonuçta bir mide ameliyatı öyle her yerde yapılabilir veya çok kolay hastaları ameliyat edelim, hiçbir şey olmuyor, çok güzel bir ameliyat, bu şekilde yaklaşılmaması gerekiyor. Çok ciddiye alınması gerekiyor bu ameliyat. Yapılan merkezde endoskopi ortamı olması gerekiyor. İyi bir radyoloğun olması gerekiyor. İyi cihazların, yani tomografi vesaire bu tür cihazların olması gerekiyor. Çünkü bu komplikasyonlarla baş edebilecek bir klinikte ameliyatlar olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Çünkü herhangi bir komplikasyon geliştiği zaman tabii ki herhangi bir şekilde obezite cerrahisi yapan bir doktorun bir komplikasyonu olabilir. Zaten dünyada da bildirilmiş en iyi kliniklerde bile belirli bir komplikasyon oranı var. Bu komplikasyon oranları Doğru bir şekilde tedavi edildiği zaman hastaları hiçbir zaman kaybetmeyiz.
Hocam peki hep insanlar şey sorar. Yani ölüm riski var mı? Bize de mesela anjiyo yapacağız deriz. Basit bir şey, ölüm riski var mı diye sorarlar.
Evet.
Mesela tüp mide ameliyatlarında ölüm riski var mıdır? Ya da yüzdesini?
Normal bir mide ameliyatına göre farklı bir risk yok.
Yok.
Ama bu hastaların getirdiği bir takım riskler olabiliyor. İşte kardiyak hasta olabiliyor, bir takım bazı sıkıntıları olan hastalar olabiliyor.
Evet.
Bunlarla ilgili komplikasyonlar biraz daha fazla olabilir. Ama genç bir hastada böyle bir şikayeti, kardiyak sorunu olmayan bir hastada normal bir mide ameliyatına göre daha fazla riskli bir ameliyat değil. En sık gördüğümüz komplikasyon aslında kaçak riski. Hastaların bu aşamada eğer kaçak olursa hastalarda tedavi edebiliyoruz bunu. Yani hasta kaçak oldu, eyvah düzelmeyecek anlamına gelmiyor.
Kaçak da biraz beslenmeyle alakalı herhalde.
Yok, hayır.
Değil mi?
Eğer
Yani hocam ben şöyle düşündüm. Ameliyat oldu. Kişi beslenmeye biraz yüklendi. O kaçak yapabilir mi yoksa cerrahi teknikle alakalı bir şey mi?
yok, aslında tam olarak öyle değil. Birçok sebebi var. Tabii ki hasta ilk dönemlerde gıdayı abartabilir. Bu bir risk olabilir ama bu çok düşük bir risk. Daha çok yara iyileşme problemleriyle ilgili sorunlar olabilir. Bunlara bağlı kaçak olabilir veya cerrahi teknikle ilgili sorunlar olabilir. Dar olabilir veya bir takım ameliyat sırasında yaşanmış sıkıntılar olabilir. Bunlar kaçak riskini arttıran nedenler. Tabii ki beraberinde olan kronik hastalıklar da kaçak riskini arttırabilir.
Evet, arttırır.
Ama bunların hepsinin önlemi alınabilir. Hepsinin tedavisi de olan durumlar. Dolayısıyla obezite nedeniyle biz ameliyat ettiğimizde hastaların ameliyat oluyorum diye korkmamaları lazım. Aslında hastaların bu hasta obez oldukları için korkmaları gerekiyor.
Korkmalar lazım. Peki hocam ameliyat oldu kişi. Günlük yaşantısına ne zaman dönebilir? Yani çalışan kişi mesela ne zaman işbaşı yapabilir?
Bu ameliyatlar artık açık yöntemle yapılan ameliyatlar değil, kapalı ameliyatlar. Yani bir safra kesesi ameliyatı gibi düşünün.
Yani laparoskopik mi yoksa robotik mi yapıyorsunuz?
Hem laparoskopik hem robotik yapabiliyoruz bu ameliyatları.
Hı hı.
Bu şekilde yaptığımız zaman hastaları biz hastanede 1 ve 2 gün kadar yatırıyoruz. Birinci gün bir film çekiyoruz. Midenin şeklini ve yaptığımız işi görüyoruz. Bunda herhangi bir sorun yoksa beslemeye başlıyoruz. Yaklaşık tabii ki diyetisyen eşliğinde oluyor bunlar. Hasta ikinci gün herhangi bir sorunu yoksa hastayı taburcu ediyoruz. Yani artık evde Dinlenmesini istiyoruz. Yaklaşık bir hafta kadar da evde dinlendikten sonra hasta işine başlayabilir, çalışabilir. Zaten birinci günden itibaren kendi ihtiyaçlarını karşılayabilir, kendi normal işlerini yapabilir, ağır işler olmamak şartıyla.
Ama hocam şöyle de bir şey var. Kişi ondan sonra çok ciddi bir kilo verimi oluyor. Özellikle ilk 6 ay. Bu ben çok hastada gördüm. Vücudun dengesini bayağı bozuyor.
Hı hı.
Artı kilo vermeye bağlı olarak vücutta ciddi sarkmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bunlarla da mücadele kolay değil herhalde.
Tabii ki kolay değil. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Ameliyat sonrası bir ay hastalar ciddi depresyona giriyorlar. Yani dolayısıyla bu bir ayı hastalara ameliyat sonrası geçirecekleri bir ayı çok iyi anlatmak gerekiyor. Eğer hasta bu bir ayda bunları anlatmazsanız bu çekeceği şeyleri, problemleri, o zaman bu hastalar ben neden ameliyat oldum, keşke ameliyat olmasaydım diyebiliyorlar. Ama biz hastalara şöyle anlatıyoruz. Bir ay sizin için çok sıkıntılı geçecek ama bir ay sonrasında çok inanılmaz rahatlayacaksınız. Bu bir ayda diyetisyen eşliğinde ve endokrin doktorumuz eşliğinde ve bizim birlikte yürüttüğümüz takipler var. Yaklaşık 10 gün kadar sıvı gıdalar alıyor hasta. Daha sonrasında püre şeklinde gıdalar alıyor. Sonrasında da yavaş yavaş yumuşak ve katıya geçiyor ve bir ay sonunda artık normal beslenmesine başlıyor. Tabii öğünler daha az olacak ama normal beslenecek.
Yani önceki gibi beslenebilecek yani.
Tabii ki aynı şekilde alacak.
Aynı gıdaları alabilecek.
Eksiklikler olursa da 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık, 12 aylık takiplerimiz oluyor. Bu takiplerde bir takım kan tetkikleri istiyoruz. İşte siz de daha önce bahsettiniz. Demir, B12 vitamini vesaire, B vitaminleri. Bunlar halsizlik, bunların eksiklikleri halsizlikler yaratıyor. Bunları yerine koyduğumuz zaman ve protein ihtiyacını da yeterince iyi bir şekilde karşıladığımız zaman bu halsizlikler çok çok az hissediyor. Tabii ki önce çok yüksek kalorili gıda alan hastalarda daha sonrasında daha az kalorili gıda aldığı için bu tür halsizlikler olabilir. Biz bunun için hastalara bir hazırlık dönemi yapıyoruz ve hasta post ameliyat sonrası döneme hazırlanıyor aslında bu programda.
Ya aslında bahsettiğiniz kadarıyla bu bir ciddi bir süreç. Yani ameliyat bu süreçte sadece bir dönem.
Evet,
Yani öncesi var, sonrası var.
evet,
Yani bir nevi bir okul gibi yani.
tabii,
Okula giriş yapıp mezun olup çıkıyorsunuz yani.
evet. Aynen bu şekilde. Biz sonuçta sihirli değneğe sahip değiliz. Yani ameliyat yaptığımızda hasta illa zayıflayacak, bir daha da kilo almayacak, böyle bir şey yok.
Mide eski haline dönebiliyor mu? Yine büyüyebiliyor mu?
Büyüyebilir tabii ki. Eğer bizim yaptığımız iş aslında hastaya yardım etmek. Yani biz onun kilo vermesine yardımcı oluyoruz.
Yardımcı olduk, hasta kilosunu verdi ama hasta eğer dikkat etmezse, hayatını değiştirmezse tekrar kilo alabilir, tekrar obez olarak bize gelebilir.
Gelebilir. Yani ameliyatta olay bitmiyor. Ameliyattan sonra sağlıklı bir şekilde yaşantısına devam etmek gerekiyor.
Evet. Evet, evet.
Peki hocam, programımızın sonuna yaklaştık. Bir de ben metabolik cerrahi diye son dönemde bir deyim çıktı. Onu size sormak istiyorum. Niye? Çünkü genelde bu obeziteye yönelik yapılan, şişmanlığa yönelik yapılan ameliyatlar sonuçta tansiyonu da düzeltiyor, şekeri de düzeltiyor. İşte bunlar hastalıklara karşı yapılan ameliyatlar gibi de bazen lanse ediliyor. Gerçekten metabolik cerrahi diye bir şey var mı? Yoksa obezite için yaptığınız ameliyatlar dolaylı yoldan kilo ve hasta verdiğinde hastalıklar düzeldiği için mi bu şekilde lanse ediliyor?
Aslında obezite cerrahisi de bir nevi metabolik bir cerrahi.
Evet.
Ama sadece metabolik cerrahi adı altında bilinen ameliyatlar da var tabii ki.
Ya ben şundan soruyorum. Mesela kişi diyor ki ben şeker hastası oldum. Ben gidip ameliyat olayım, şeker hastalığından kurtulayım diyor mesela.
Evet. Şeker hastalığı özellikle tip 2 diyabet için yapılan ameliyatlar var. Biraz önce bahsettiğim gastrik bypass ameliyatı da aslında şeker hastalığını tedavi eden bir ameliyat olarak ortaya çıktı. İlk çıktığında, ilk deneysel olarak çıktığında şeker hastalığını tedavi ettiği görüldü.
Hı hı.
Tip 2 diyabeti özellikle insülin rezervi olan hastalarda.
Evet.
Ve daha sonrasında bu cerrahiler obezite ile birlikte tip 2 diyabeti olan hastalarda yapılmaya başlandı. Ama günümüzde artık bir takım ülkelerde ve ülkemizde de metabolik cerrahi yapılmakta. Metabolik cerrahide yapılan ameliyatlar daha kompleks ameliyatlar, daha komplike ameliyatlar. Burada amaç metabolik sendromu ortadan kaldırmaya yönelik veya azaltmaya yönelik. Bunun için yapılan bir takım ameliyatlar var. Biz de yapıyoruz aslında. Ama bu ameliyatlar biraz daha yakın takip ve bu emilimi de bozan bir takım işlemler olduğu için çok yakından takip edilmeli ve
Tabii burada özellikle insülin rezervinin hastanın olması lazım. Yani sonuçta insülin rezervi yoksa, düşükse yapamazsınız.
kesinlikle bu ameliyatı yapamazsınız. Evet. Yani vücutta bir insülin olması lazım. Onun için de bir takım testler istiyoruz. İşte C-peptit vesaire gibi.
Hı hı.
Bu testleri istedikten sonra da uygun ameliyat şeklini belirliyoruz ve o ameliyatı yapıyoruz. Ve çok ciddi fayda gören hastalarımız var. Diyabet nedeniyle ilaç kullanan, hatta insülin kullanan hastaların insülini kestiği, diyabetik, oral antidiyabetikleri kesilen hastalarımız var. Kolesterol, trigliserit yüksekliğinde çeşitli düşmeler, riskleri azalttığımız hastalar var.
Hı hı.
İlaçları kestiğimiz hastalar var. Dolayısıyla aslında sonra bu diyabetin neden olduğu işte retinopati vesaire bunlarla ilgili
Azalıyor.
Takiplerde bunların daha kötüye gitmediğini gördüğümüz hastalar var.
Aslında hocam bu bir tedavi şekli, yani sonuçta siz ilaç tedavisinin farklı bir çeşidini uyguluyorsunuz ama insanlarda şöyle bir şey ortaya çıkmıyor. Hani hastalığın yok olduğunu düşünüyorlar. Aslında hastalık ortadan yok olmuyor. Hastalığın siz gidişatını yavaşlatıyorsunuz. Farklı bir tedavi şekli veriyorsunuz.
Evet.
Yani öyle düşünmemeleri lazım. Yani sonuçta tedavi aldılar ama ileride bu tekrardan nüksedebilir, tekrardan denge bozulabilir. Takip altında kalmaları lazım aslında.
Tabii. Bu hastalar tabii ki uzun dönemler kronik bir hastalıkla uğraştıkları için bunu çok iyi anlıyorlar aslında ve bu programa, bu bizim söylediklerimize çok ciddi bir şekilde uyum sağlıyorlar. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, obez hastalara göre daha disiplinliler, öyle diyebilirim.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir program oldu.
Rica ederim.
Obezite konusunda daha önce farklı konularla çok program yaptık. Obezite konusunda da diyetle, özellikle farklı farklı yöntemlerle nasıl kilo verilir konuşmuştuk ama cerrahi <laughs> eksik kalmıştı. Çok da güzel anlattınız.
Teşekkür ederim.
Cerrahiyle de obezitenin önlenmesinin, kilo vermenin mümkün olduğu ama özellikle çok ciddi kilolu kişilerde mümkün olduğunu çok güzel anlattınız. Özellikle programın sonunda bu konuyla ilgili izleyenlere bir mesaj vermek ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, obezite tedavi edilebilir bir hastalık artık. Yani obezitenin tedavisi var. Tabii ki ameliyattan önce bir takım yöntemler, egzersiz, diyet, bunları mutlaka denemek gerekiyor. Ben işte vücut kitle indeksim obezite sınırlarına göre çok yüksek değil ama ben ameliyat olmak istiyorum diye bir şey olmaması gerekiyor. Yani kozmetik nedenlerle obezite ameliyatı yapılmaması gerekiyor. Çünkü obezite ameliyatları aslında çok riskli ameliyatlar. Normalde riskleri ne kadar önlemler alarak azaltsak da sonuçta endikasyon yoksa, yani vücut kitle indeksiniz yüksek değilse ameliyat olmamak gerekiyor. Çünkü bu tür kişilerde zaten zayıflama oranlarını da düşündüğümüz zaman tatmin edici bir zayıflama da olmayacaktır. Ve dolayısıyla bu nedenle ameliyat olmamak gerekiyor. Ama obezite nedeniyle her türlü şey denendikten sonra eğer birey kilo veremiyorsa mutlaka cerrahi tedaviyi düşünmek zorunda. Çünkü cerrahi tedavinin riskleriyle obezitenin riskleri karşılaştırıldığında cerrahi tedavinin riskleri çok daha az. O yüzden mutlaka bu hastalara cerrahi tedavi önermek durumundayız.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok bilgilendirici bir program oldu. Bugün ne konuştuk? Bugün obezite, şişmanlığı konuştuk. Eğer kilo veremiyorsanız, diyet denediğiniz olmadı, ilaç denediğiniz olmadı, yaşam tarzınızı düzene soktuğunuz olmadı.
Bir cerrahi seçenek var ya da vücut kitle indeksiniz 35'in üzerindeyse, çok kiloluysanız bu obezite size ne yapacak? Bazı hastalıklar yapacak. Tansiyondan kalp hastalığına, şeker hastalığına, kansere kadar birçok hastalığı tetikleyebiliyor. Bu hastalıklara yakalanmamak için bir şekilde kilo vermeniz lazım ve veremiyorsanız cerrahi alternatifleriniz var. Bu cerrahi alternatifleri için de ne yapmanız lazım? Obezite merkezlerine başvurmanız lazım. Bazı yerlerde obezite okulu diyorlar hocam, hatta şey olarak. Başvurup bir şekilde bu obeziteden, şişmanlıktan kurtulmak lazım. Bugünkü programda konuğumuz Profesör Doktor Bilgi Baca'ydı. Çok da keyifli bir program oldu. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan Dr. Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Sonraki programlarda soru, görüş ve önerinizi bekliyoruz. Bize web sayfalarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Sağlık Karnesi'nde tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın, zayıf kalın ve sağlıklı kalın diyoruz.
Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesi'ni sundu.